Biz bir incoming turizm acentesi olarak şehir dışından ve yurt dışından gelen misafirlerimizi Konya içinde gezdirmekle meşgulüz. Çift katlı otobüslerimizle panoramik şehir turu yapıyoruz. Şu an mevcutta 3 tane ürünümüz var. Birinci ürünümüz şehir turu. 2 saat 60 kilometre rehber eşliğinde tüm Konya'yı gezdiğimiz bir şehir turu. İngilizce ve Türkçe rehberlik eşliğinde. Bu turda sadece merkezde kalmayıp şehrin diğer ilçelerinde, yani Meram'ı da, Selçuklu'yu da ve Karatay'ı görerek detaylı bir tur yapıyoruz. Örneğin Antik Sille Köyü gibi, Tropikal Kelebek Bahçesi gibi, Meram Bağları gibi önemli destinasyonları, dünyaca ünlü destinasyonları görme fırsatı buluyorlar. İkinci turumuz Çatalhöyük turumuz. Bu da yine bildiğiniz gibi Göbekli Tepe'den sonra Çatalhöyük yine hem ülkemizde hem dünyada oldukça ilgi gören bir turistik alan. Ve yine Büyükşehir Belediyesi'nin dünyanın en gelişmiş karşılama merkezlerinin birini inşa etmesiyle birlikte ziyaretçi sayımız çok arttı. Yine Dolash Turizm'le birlikte her gün, günde bir kere Çatalhöyük'e gidebilirsiniz. Orada gezinizi yaptıktan sonra yine merkeze dönebilirsiniz. Üçüncü ve son turumuz, bu da Meram özelinde bir tur. Yine Türkiye'de ilçe bilinirliği olarak en çok bilinen ilçelerden biridir Meram, bağlarıyla, bahçeleriyle çok